Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gitar öğreteceğim size. Bir yarısını öğreteceğim. Sonra size devamını öğreteceğim. Şimdi dizinizi şöyle koyun, böyle koyun. Böyle gitar tutuşu böyle. Burası boş. Ama gitar havalı kalacak. Bu kısmı havalı kalması gerek. Şöyle bak, şöyle olacak, şöyle olacak, şu. Şu biraz havada olacak. Bir de şimdi böyle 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 ya. Böyle bekleyin, bekleyin şimdi. Tamam, şimdi böyle yapıyorsun. Bak, bu parmak neye geliyor? Bu bakmanız da gerekiyor. Çizgi var. Bu parmak birinci tel birinci perdeye geliyordur. Bak, çalamıyorsunuz. Öyle bastırın ki çalın. Ve böyle iz çıkarsa çok sert böyle bir iz çıkması gerek.
Bitti mi dersimiz?
Bitmedi.
Ha.
Böyle yapamıyorsunuz ya. Bu sebep sert basmadığınızı anlatıyor. Ama içinde sert bastırma varsa siz gitarı daha çok sert bastırın demek istiyor. Sert bastır yerine. Şimdi bunun aynısını bu parmağa yapıyoruz. Eller şöyle kaymayacak. Böyle yerinde olacak. Ne kadar sert bastığınıza öyle. Gitarın bazı yerleri öğreteyim şimdi size. Bu kısmı, bu daire ses çıkarmak için vardır. Ve bu ipler de, bu ip, bu ip buradaki telleri tutuyordur. Siz perde ne olduğunu öğrenmek istiyorsunuzdur. Perde şu. Şunlar var ya, şu alttaki çizikler şöyle. Onlar perde. Yani ama bunu unutmayın. Kol uzunluğu göre gitar seçiniz.
Bir de gitarı şöyle tutmayacaksınız. Şöyle yok. Böyle tutacaksınız. Şimdi tekrardan yapalım şunu. Ha. Yapanlar var mı? Ona göre.